Merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şurada biraz boşluklar kalmıştı. Bunları nasıl dolduracağız? Onlara bir bakalım. Sahnede objemi yalnız bırakıyorum. Solid moda geçtim. Şuradan kısa yolları tekrar aktif ettim. Shift D ile şu objemden bir tane kopyaladım. Bunun Solidify'ını iptal ediyorum. Şöyle yapalım. Aralara birkaç tane edge atalım arkadaşlar. Şu şekilde. Objemi geri çağırdım sahnemde. Neler yaptığımı daha rahat görebilmek için. Şunları seçiyorum. Ötekileri tekrar gizledim. Şimdi benim yeni objem bu. Face moddayım. Şuradaki face'leri seçip sileceğim arkadaşlar. Şuradan da eşit gidelim. Şu şekilde face'leri seçiyorum. X'e bastım ve face dedim. Face moddayım. A'ya basıyorum. Birazcık extrude veriyorum. Şu şekilde. Biraz fazla extrude verdim. Globalde değil, normaline göre hareket edeceğim. Biraz daha indirmem gerekiyor. Şu şekilde iyi gibi. Şimdi bakalım. Gene aynı şekilde kopyaladım. Şöyle bunları seçeyim. Sahnede bu iki objem yalnız kalsın. Şunun modifier'ını çöpe atıyorum. Edit moddayım. Bu sefer bu taraftan birkaç tane edge attım. Sonra Ctrl B ile bu edge yüzeylerimi genişlettim.
Ctrl I ile seçimi terse çeviriyorum. Face mode'a gelmem lazım. Ctrl Z. Face moddayım. Ctrl I ile seçimi terse çevirip X'e basıp Delete Face diyorum. Daha sonra bunları şöyle aşağı doğru move edeceğim. Extrude verdim arkadaşlar. Ctrl Z ile Extrude'u geri alıyorum. Şuradaki fazla yüzeylere ihtiyacım yok. X'e basıp F'ye basıp siliyorum. Şöyle yapalım. A'ya basalım. Bizim objelerimiz burada. Şunları şöyle birazcık kaydırıyorum. Shift D ile bunu kopyaladım. Şöyle yukarı doğru move ettim. Şimdi extrude veriyorum. Solid moda geldim. Şunu şöyle hareket ettirirsek şu şekilde çatı tahtalarını da atmış olduk. Şunu birazcık düzeltmemiz gerekiyor. Vertex moda geldim. Şuradaki vertex'i seçip globalde birazcık aşağı doğru move ettim. Front'tan bakıyorum arkadaşlar. Çatımı seçtim. Birazcık şöyle aşağı sarkacak şekilde hareket ettirdim. Aynı şekilde buradaki çatıyı da şuradaki vertexlerden seçip G'ye basıp hareket ettiriyorum. <clears throat> Çatıya kalınlık verince tabi buradaki ahşap kısımları içe doğru gömüldü. Şimdi edit moda geliyorum. Şurada bir tane yapacağım. İki tane olmasını istemiyorum. Çatıyı çok kapladı. Edit moda gelip onları sildim. Sağ tuş Origin to Geometry dedim. Pardon. Şöyle edit moddayım. Seçip L'ye basıyorum bir tane vertex'ini. O şekilde hizalıyorum arkadaşlar. Materyal görünüme geldim.
<clears throat> Şimdi buradaki kaplamalarım da çatı kaplaması olduğu için bunları seçip sahnede hangi objemin materyalini almasını istiyorsa ikinci obje olarak onu seçiyorum. Link materyal diyorum. Ctrl L'ye bastıktan sonra. Şimdi tabi bunlara UV açmam gerekiyor. İsterseniz bevel uygulayabilirsiniz, isterseniz görünmeyeceği için poligon sayısını arttırmaya gerek yok. Bevel de uygulamayabilirsiniz. Scale değerlerimi kontrol ettim. 0.5'lik bir bevel uyguladım arkadaşlar buna. Ctrl A'la modifier'ın üstündeyken mouse'um 0.5, mouse'un modifier'ın üstündeyken Ctrl A ya da buradan Apply diyorum. Şimdi UV açması kaldı. Şuradaki edge'leri Shift Alt yardımıyla seçiyorum. Karşısında bulunan edge'leri de Shift A ile seçiyorum. Sonra altta kalan edge'i Shift ile seçtim. Sağ tuş Mark Seam dedim. A'ya bastım, hepsini seçtim. Unwrap dedim. Materyal görünümüne geldim. Şöyle top'tan bakıyorum. UV editörüme geldim. Birazcık scale edeceğim. Şunun materyalini değiştirebiliriz. Şuradan. Evet. Materyal 1'di sanırım bizim. Evet. Şu şekilde. Biraz daha küçültüyorum.
Şu an ikinci UV'yi açmışız arkadaşlar. <laughs> Buna dikkat edin. Şuradan eksiye bastım. Şu an oldu. Unwrap dedim. UV'ler açıldı. Birazcık scale ediyorum. Aynı şekilde buradaki ikinci UV'yi çöpe atıyorum. Ona ihtiyacım yok. <clears throat> Edit moda geldim. Şöyle edge'leri görmek için Solid'e geldim. Şuradaki altta ve üstte kalan edge'leri seçiyorum. Shift Alt, mouse'un sol kliği ile altta kalan birer edge'i seçeceğim. Sağ tuş Mark Seam dedim. A'ya bastım, U'ya bastım, Unwrap dedim. 90 derece rotate ediyorum. Materyal görünümündeyim. Şu şekilde çatımızı yaptık. İçeriden de böyle gözüküyor şu anlık. <clears throat> Front görünüme geldim. Şöyle front'tan bakalım. Fena durmuyor. Şuraya bir materyal verelim. Oraya da 04 numaralı ahşap materyali verdim. Şöyle front'tan bakıyorum. Bütün yüzeyleri seçtim. U'ya bastım. Project from View dedim. Materyalim UV editöründe gözüküyor. A'ya basıp birazcık scale ediyorum arkadaşlar bu materyali. Şöyle yapalım. Front'tan bakınca <clears throat> daha iyi gözüküyor. Şuradaki ahşaplarıma şu materyalimi vereceğim. Ctrl L, Link Materials dedim. Modifier var mı üstünde bakıyorum. Modifier'ları yok.
Front'tan bakıyorum. Bevel'da uygulamamışım. Bevel modifier diyorum. 0.5 Ctrl A, Edit Mode. Şöyle altta kalan edge'leri seçtim. Üstte kalan edge'leri seçiyorum. Şimdi içeride kalan edge'leri seçiyorum. Sağ tuş Mark Seam dedim. Unwrap dedim. Tıt tıt. Şöyle yapalım. UV açılımında bir bozukluk var arkadaşlar. Neyi seçmedik? Şunu seçmemişiz. Mark Seam. Şunu seçmedik. Ctrl Z. Mark Seam. Bunu seçtim. Mark Seam dedim. Tekrardan unwrap uyguluyorum. Şu şekilde. Şimdi hangilerine doğru oturmuş, oturmamış ona bakacağım. Şu bir tane yüzeyi seçip L'ye basıyorum. Ona ait yüzeyleri seçiyor. Rotation ettim. Aynı şekilde bunu da rotation ettim. Şöyle penceremi büyüteyim. Sahneme geri çağırdım. Şu anlık iyi gibi arkadaşlar. Son olarak şuradaki pencereleri korumalarını da kopyalayalım. Yerine yerleştirelim. Şöyle yapalım. Şunu alalım. Z'de 90 derece rotate ettim. Right görünüşten yerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Biraz daha şu şekilde.
O kadar pencere detayı yaptık. Burada pencereler gözüksün. Yani şu açıdan render alınca pencereler gözüksün. Daha bir hoş olur. Bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.